Beni izliyorlar. Ruh bileşkeme yönelik bir tehdit algılıyorum. Üzüldüğümü kendimden saklamalıyım. Elinde sigara, hızla önümden geçiyor kambur. Ruh bileşkesini korumak istiyor. İz sürücü Javert peşinde. Temizlikçi beni takip ediyor. Hızlı yürümesem biri ölecek. Arkadaşım tutuyor kolumdan. Dedeyle dağlara çıkardık. O savaş anılarını anlatır, ben ağlar. Herkesin bir melek teyzesi olmalı. Hem teyze hem melek. Soğan kebabını icat etmiş yoklukta. Düşmanım beni izliyor. Bileğimi burkmaktan korkarım en çok. Yürümek yarım kalır. Rüyalardan korunamazsınız. Rüya görmüyorsunuz diye güvende hissetmeyin. Görenler var. Herkes bir şeylere acıyor. İdeal ile gerçek arasındaki uçurum diyor uzmanlar. Esas ideal acıklı. Kekik topladık, oturduk dağda. Savaştaki aç günlerini anlattırdım dedeye. Bizi izlemeye devam ediyorlar.